İyi akşamlar arkadaşlar. Ee, YouTube ismimle Neyzen İsa. Uzun zamandır ney videoları atıyorum e, YouTube'a. Ee, artık kolay bir parça olan ben de Hasretinle Yandı Gönlümle ney derslerine başlamayı düşündüm. Sizinle birlikte ben de kendimi iyice geliştireceğimi e, düşünüyorum. E, eksik yönlerimle yorumlara belirtirseniz e, faydalı olursak devam etmeyi düşünüyorum. E, şimdi e, ney üzerinde göstereceğim. İlerleyen zamanlarda tabi e, müsait olduğumuzda da notalar çıkartmadım şu an. Notalar çıkarttığımda da e, nota üzerinden direkt e, solfejleyerek gideceğiz. Şimdi sadece e, ney üzerinden çalışma yapacağım. E, yavaş üflemeyi düşünüyorum. Yavaş yavaş artık parmaklarıma bakarak siz de geliştirebilirsiniz.
E, bu kadardı. İlerleyen zamanlarda da notalarını çıkarıp kağıtla birlikte solfejleyerek yapacağız inşallah. İlk üflediğimde e, yani sonraki bölümü katmışım. Yani tam notadakini katmadım. Tekrar ikinci üflediğimde düzelttiğim ilk bölümünü. E, diğer kısımlar zaten hep aynı. Fa, fa'lar natürel. Hmm, başka? Si, si bemol var. Yani si'ler bu şekil. Natürel de buydu. Si bemol, fa diyez, e, pardon, fa natürel. Bu şekil. Bu şekilde. Size kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun.